Bench'te de iyiyim. Kötü müyüm?
Kral.
Lan.
Ben bir markete gittim. Kaça aldım? Ben aldığımda 3.5'tu da şu an 7 milyar olmuş ya.
Oo. Kâra bak abi ya.
Kan alınmaz.
Mükemmel bir kâr. Süper.
Satsam şimdi iki katı.
Aynen.
Zargana Squad. <laughs> Videonun başından söyleyelim ki linç gelmesin. Zargana falan diyorum çünkü.
Tamam ben
Açıkla. İlişkimizi...
zarganayım.
<laughs> Hayır.
Ama öyleyim.
İlişkimizi açıklaman gerekiyor. Daha önceden tanışıyoruz, arkadaşlığımız var vesaire falan. O yüzden aramızdaki muhabbetleri ciddiye alıp linç falan.
Etmezler. Ben gerekli her gün yiyorum zaten.
Çok iyi. Mükemmel.
Her gün bir zargana yorumu alıyorum. Her Allah'ın günü.
Yani işte olduğun için yapacak bir şey yok.
Alışayım.
Kendini tanıt bize.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Ben Uslu. Bugün Hilal'le, yani takipçimle antrenman yapacağız.
Biraz yüksek sesle konuş, sonra diyorlar ki sesinizi duyamıyoruz.
Utanıyorum.
Hayır utanma.
Arkadaşlar merhaba. Hilal'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Uslu. Bugün zargana antrenmanı yapacağız.
Ben de senin hatırın için zargana antrenmanı yapacağım.
Tamam.
Zarganaymışım gibi davranacağım.
Tamam, üst vücutta gel.
Ne?
Bench'te bas.
Bench'te de iyiyim. Kötü müyüm?
Kral.
<laughs> Kötü müyüm?
Bilmiyorum, ben geçen 80 PR aldım.
Güzel. Gördüm zaten videonu. Ne çalıyor?
Oğlum ne çalıyor lan? Rahibe Terası müziği çalıyor.
<laughs> Rahibe Teresa müziği.
Ben de gireyim videoya.
Gir gir. Hazır oturuyor gel. Dorime.
Oğlum reklam oluyor.
Kanks.
Kamerayı bana sal.
Ben duşa gireyim o zaman, sonra kaçayım. Siz takılın.
Tamam. Tamam.
Ay yes bro.
<laughs> Lan.
Yok zaten şey.
Sen de.
Bak şimdi formu.
Hadi bas. Tek bir tane istiyorum. Tamam. Tamam. One one one.
Arkadaşlar yeni hocam Hilal Fener.
<laughs> Evet, yeni hocam benim ama Fırat Balkaya idmanı yapıyoruz.
Evet.
O bizi çalıştırıyor.
Bu bacağım yok.
Bu ne?
İşte bakalım. Oha ya. Yok abi.
Let's go. Bacakların şu an çok iyi. Formunu sevdim.
5 mi?
Aha. Şimdi ne yaptık? Squat'ta top setimizi girdik ısındıktan sonra. Ben 85 yaptım. Geçen haftayla aynı. Uslu Bey kaç yaptı?
60. Şey tek mi?
Hayır, top seti. Aynen.
75 mi 70 mi? 70 yap.
70 yaptı. Şimdi de o bitirdi tabii şu an şeyi. Setlerini. Ben daha yeni gireceğim. <gasps> Kaç giriyorum? Ha. 72,5 gireceğim. 4 tekrar. 4 tekrar dedim ya. 72,5 gireceğim. 5 tekrar. 4 set. Uslu git artık.
Gözlerim kan çanağı.
Yüzün zaten bayağı şey oluyor. Kızarıyor.
Dolamdan damar çıktı.
Benim de artık bacağım olacak arkadaşlar. Hilal Fener sayesinde. Bak buradan bakınca var aslında <laughs> ama buradan bak.
Şey fotoğrafı.
Doğru mu?
Hayır, hiç doğru değil. <laughs>
Aldım.
Bar vücuduna yakın olmalı.
Yakın.
Yani indirirken de yakın olmalı. İleriye doğru indirme yani. Evet. Evet.
Yere değecek.
Ha?
Yere değecek mi?
Hayır, değmeyecek bu. Biraz daha kalçanı geriye atabilirsin. Dizlerini çok bükme, squat gibi yapma yani. Yere doğru eğiliyormuş gibi yap. Anladın mı? Aynen. Bu diz bükmesi iyi. Daha fazla yapma.
Arkadaşlar o 60 kiloyla ısınıyor. Ben çalışıyorum. Çünkü bacağım yok.
Let's go. Çok yükseğe kaldırdın. İlk başta direkt kaldırdığın an. Bak kaldır şimdi hafifçe. Ha, orada dur. Ondan sonra dizinle, sonra kitle. Evet.
İndirirken direkt
İndirirken direkt zıbam diye bırakabilirsin, önemli değil. Bekle. Yine yüksek. <laughs> Neyse, tek fazla olsun. <laughs> Ona da kabulüz. <laughs> Aynen. Aynen. Çok daha iyi. Bir daha deneyelim. Bırak. Çok fazla havada tutma. Peki biraz da benim kamerama konuş bakalım. Antrenman nasıl geçiyor?
bacağım tutmuyor. Kramp. Bugün gezecektim ben.
Bugün gezemezsin, iptal. Merdiven dahi inemeyeceksin. Bakınız.
Ne gezerim ya.
Mükemmel.
İşte arkadaşlar. Yani 3 ayda, 3 ay bile değil, 3 saniyede benim gibi olabilirsiniz.
Kesinlikle.
Bacaklarım yorgun.
Benim bacağım yok.
Bunu çıkarabilir miyim diye bir düşünüyorum şu an. Şova.
Güzel ya, yaptım.
Alt tarafı 10 kiloyla Bulgarian yapacaksın. Hayır öyle değil. Bacağını at yapacağın şeyi eğil yani. Anladın mı? Aynen.
Tek mi yapayım?
Hayır arkada kalsın bacağın.
Ha, hiç şey yapmayayım.
Aynen aynen aynen.
İnsanlar boşuna dalga geçmiş.
Ne?
Boşuna dalga geçmiş. Ben bunu da yaparım.
<laughs>
Bir de bak tavuk gaza geliyorum. Şey olmasın diye.
Hadi konuşma. Oh.
O kadar arkadaşlar ya, anla işte. Zorlamıyorum.
Konuşarak antrenman yapıyorsun, inanmıyorum ya. <laughs>
Bacaklarımın nasıl gelişeceğini.
Ne?
Bacaklarımın nasıl gelişeceğini anlatıyorum.
Ha.
Bu yazın sonuna kadar gelişmez mi?
<laughs> Ne yapacağına bağlı.
Yani kaç ayda senin gibi olurum?
Yürü git. Protein tozuyla mı yaptın?
Ben full iğneyim arkadaşlar.
Düş ama.
Ben daha 2 set girdim. Hilal bayağı yattı çünkü şekerim düştü. Ben bir markete gittim geldim.
Antrenmanı bitirdik şimdi. Ben de bittim. Uslu bitti mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle o da bitmiştir. <laughs> Yarın yürüyemeyeceğim diyor. Bugün hadi neyse de. Ben şimdi esneyeceğim. Güzelce bacaklarımı açacağım.
Bir de şunu söyleyeyim. Bugünden sonra yeni bir bloğa geçiyoruz Fırat'la. Bakalım nasıl olacak. Umarım deadlift'imi, formumu bir tık daha düzeltebilirim. İstediğim gibi değil, istediğimiz gibi değil hala. Çok çalışmam gerekiyor bunun üstünde. Bakalım göreceğiz. Buradan kesiyorum ama haberi yok şu an. Zargana biceps curl. <laughs> Evet, son değerlendirmeleri alalım. Nasıldı?
Bacağım yok. Cidden bu arada bayağı iyiydi ya.
Evet.
Yarın yürüyemeyeceğim.
Olsun. Olsun. Ya hazır buraya gelmişken iyice bütün her yerini çalış da gidene kadar.
Yani daha 2 gün antrenman yapmayacağım işte. Perşembe gittiğimde girer miyim? Girerim. Cuma da girerim.
Cumartesi işte. Tamam, bitti.
Göğüs, kol, sırt. Bacak yok.
<laughs> Bacağı asla bir daha girmeyecek.
Bacağı zaten şimdi hamladı haftaya kadar anca.
Evet. Haftaya kadar anca.
Ya haftaya pazartesi oluyor işte. Bak salı çalışmayacağım, çarşamba çalışmayacağım. Perşembe şimdi üst vücut da çalışmadım ya fazla. Göğüs çalışırım. Arka kol yaparım. Göğüs arka kol. Ertesi gün sırt, ön kol. Aslında cumartesi bacak yapabilirim.
Bu antrenmandan haftada 2 kez yapıyorum.
Ben de haftada iki kez yapıyorum. Tamam.
Bacağı mı?
Hı hı.
Bence yap.
Mecbur yapacağım zaten artık ya iki kere. Çünkü büyümüyor.
Yani bilmez, çalışmazsan tabii. Neyse. Videoyu kapatıyoruz burada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese Uslu'nun kanalı aşağıya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ve ne yapabilirsiniz? Diyebilirsiniz.
Kendi kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Onu ben söylemiyorum ya.
Hilal'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. İnceleyebilirsiniz oradan. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bye. Discord kanalımıza da bekleriz. Onu da aşağıya bıraktım. Bye.